Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir Minecraft bölümüyle sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Bugün arkadaşlar şöyle bir yenilik getirdik. Şimdi arkadaşlar bundan sonra bütün Minecraft videolarında, yani survival bölümlerinde, işte portal bölümlerinde artık yeni evimiz bu arkadaşlar. Yani artık evimiz budur. Size böyle ortamı komple bir gezdireceğim arkadaşlar. Sonra da ufak şurada bir işimiz var. Burası bitmedi. Buraya bir tarla yapacağız arkadaşlar. Boş şu an burası. Burada kamp ateşimiz, taburelerimiz falan, atımız var. Atımızı bağladık. Burada bir koltuğumuz var. Mail kutumuz var. Posta kutumuz yani. Buraları falan göstereceğim arkadaşlar. Portal da az ileride oluyor arkadaşlar. Gizli bir odası var. Portala da oradan gideceğiz. Oha, bu ses neydi lan? Şimdi arkadaşlar, dediğim gibi bundan sonra portal videolarına survival tarzı olacak. Yani bizim artık evimiz burası. Saçma sapan yerlere artık konaklamayacağız. Oralarda kalmayacağız. Genelde hep buradan başlayacağız. Ve buradan ilerleyeceğiz arkadaşlar. Şuraları bir şöyle koparayım. Portala giderken atımızı kullanacağız. Bu arada bu şurada kalsın. Kayışı da kopmasın da. Şimdi arkadaşlar, önce şu yarım kalan işimizi bir halledelim mi? Burada bir yemek masamız var. Buralarda da tabureler var, şeyler var, masalar var. Burada benim çalışma masam var, kitabım var. Daha başlamadım yazmaya. Şurada mumum var. Burada mürekkep kalemim var. Burada avizeler var. Lambaderler. Burada bir masa daha var, çalışma masası. Yatak odam burası arkadaşlar. Burayı camla ayırdım. Burada avizeler falan filan var. Bir ışık da orada var arkadaşlar. Şimdi şuradan şunları mı ekelim? Bunları ekelim ya. Çapalayalım. Şunu alalım. Herhalde karpuz eksek mi? Balkabağı, karpuz. Bunları da alalım bakalım ya. Belki ekeriz. Şimdi şöyle bir gidelim arkadaşlar önce. Şöyle bir hesaplayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi nasıl yapalım? 9. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Şurayı aslında 9 karede 1 miydi? Neydi? Öyle bir kural vardı ama. Bir dakika, şu içindeki toprakları alayım da. Tekrar gidelim. Su dolduralım. Gelelim. Oraya tarlayı ekelim arkadaşlar. Tarlayı yapalım. Ondan sonra da portalımıza geçeriz. Çok güzel bir ev oldu ya. Şöyle atsak. Yok, bir dakika lan. Niye olmadı?
Hadi be. Heh, tamamdır. Şimdi şöyle bir çapalayalım. Buraya komple tohum şunları ekeceğim. Buğday tohumu ekeceğim. Şöyle. Tamam. Şimdi sıra burada. Şuraya da komple bundan ekelim arkadaşlar. Aha. Zaten bitti lan. Neyse şeyde vardı. Sandıkta vardı ama. Biz bence onları kullanmayalım ya. Karpuz da ekelim abi. Yeriz sonuçta, hepsi yemek. Biraz da şundan ekelim. Heh, tamam. Evet, tarla güzel oldu. Tarla da güzel oldu. Kapısını da kapattık. Kalan malzemeleri bırakalım. Tabii tabii bırakalım kalan malzemeleri. Şöyle. Şunları da bırakayım ya. Bunları almışım üzerime ama bunu da bırakayım. Şimdi arkadaşlar evi zaten göstermiştim. Lan burada et kalmış ama neyse. Evi zaten göstermiştim. Şöyle bir de etrafından bakalım. Şöyle. Üst katı boş şu an. Orayı doldurmadım. İleride orayı da dolduracağım arkadaşlar. Birlikte dolduracağız daha doğrusu. Oha, orada şey var. Mantar ağacı var. Çok güzel. Mantar ağaçlarını görünce mutlu olan tek ben miyim ya? Şöyle gelelim gelelim gelelim. 10 numara 5 yıldız evimiz var ya. Bakayım posta var mı? Posta yok. Şimdi binelim bakalım ne portalı varmış arkadaşlar. Bakalım. Ulan önce bunu mu alıyorduk? Oğlum nasıl alıyorduk lan bunu? Oğlum ben bunu az önce sökmüştüm lan. Nasıl alıyorum lan? Allah Allah. Uzaklaşınca kendisi kopuyor mu? Kopmuyor. Oğlum nasıl kopuyor lan bu? Hayret içindeyim şu an ya. Az önce çıkmıştı. Niye şimdi çıkmıyor ki? Allah Allah. Ulan yürü boşver ya. Oha. Şu an şaşkınlık içindeyim. Acaba bug mı var? Bana mı öyle geliyor? Oğlum çok saçma lan.
Oha. Vallahi bug var. Aha koptu. Bir dakika ya, bu niye böyle oldu? Ha bak. Allah Allah. Az önce niye böyle olmadı lan? Hiçbir şeye basmadım ha arkadaşlar. Bu arada hava karardı. Hemen gidelim şu portala. Ne portalı olduğunu çok merak ediyorum. Şimdi her gün bir değişik bir portal çıkıyor. Şöyle atımızı bağlayalım da kaçmasın. Oha. Bayağı cancanlı bir şeyi var. Kapısı var. Şimdi bakalım nereye gideceğiz. Hazır mıyız arkadaşlar? Gidiyorum. 3, 2, 1. Hadi gittim. Hop. Geldik arkadaşlar. Oha. Luna Park'a geldik lan. Oo. Bayağıdır da Luna Park'a gitmiyordum ha. Abi çok güzel oldu bu iş ya. Luna Park 1. Ne diyor? Luna Park'a hoş geldin diyor. Abi hiç beklemeyelim, biz direkt gidelim. Burada ne var? Oha. Bunları alalım bakalım. Da bunlar niye bu kadar çok onu anlamadım. Alalım, belki lazım olur. Bu kadar yeter mi? Bu neymiş? Bu arada arkadaşlar bu map'in linkini... Oo çok güzel ya. Bu map'in linkini açıklamalar kısmına veririm. İşinize yararsa kullanırsınız arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim. Abi hemen girelim. Baksana. Elmas blok. Bu ne lan? Bilet. ATM mi? Oha, altın veriyor. Oo çok güzel. Ver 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 ver. Tabii abi Luna Park'tayız, lazım olacak. Bu kadar mı lan? Bir de bilet alalım. Ver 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 ver. Sen ver bize bilet, ver abi ver. Biz her şeye bineceğiz. Bugün bayağı bir eğleneceğiz yani. Ver ver ver. Yeter bakalım, şimdi gidelim. Information diyor. Burayı geçelim danışma kısmına. Burada ne var? Burada bir şey yok. Burada bir ne diyor? Tren burası galiba. Burası neymiş lan? Burası ne abi? Oo, burada elmalar melmalar bilmem neler falan. Neyse buraya geçelim ya. Şöyle bir gezelim bakalım ne varmış ne yokmuş. Burası neymiş? Oo, burası dönme dolap değil mi? Evet. Burası dönme dolap ama dönmeyen dolap. Neyse burayı geçelim.
Burayı geçelim, geçelim, geçelim. Şu şeye bir gidelim ya. Şu tren galiba. Buraya bir gidelim bakalım. Aynen burası tren. Burada ne var? Ha, buradan vagon al diyor. Veya vagon var burada. Dur bakayım ya, binelim şuna. Basalım bakalım ne olacak. Oha. Terse gittik lan. Oo. Funland. Abi adamlar çok güzel map yapmışlar ya. Çok güzel. Baksana her şey var. Çok iyi ya. Yürü yürü yürü. Oha bu ne lan? Kocaman yer yapmışlar. Burası da mı tren acaba? Abi şu büyük treni çok merak ediyorum ya. Dur bakayım, in buradan. Burada da vagon var. Buradan inelim bakalım. Şu büyük yukarı çıkan şey ne acaba? Onu çok merak ediyorum. Bu neymiş? Oha bu ne lan? Gir bakayım. Bu ne? Ha. Baksana burada şeyler var. Et met var. Oo çok güzel, çok güzel, çok güzel. Karnımız acıkırsa geliriz buraya. Ya ben bunu merak ettim ya. Nereden geliyor lan buraya? Heh. Burada zaten vagon var. Hadi bakayım yürü. Oha yine terse gittik lan. Oha. <laughs> Abi çok eğlenceli değil mi? Acaba yukarı çıkan bu mu? Oha yukarıda orada bir tane daha şey var. Oha lan şimdi etrafını dolaşıyoruz. Arkasından dolaşıyoruz. Hadi abicim. Yukarı çık. Çık çık çık. Oğlum bu ne lan? Bakalım bunun sonu <laughs> nerede bitecek onu merak ediyorum. Abi bak orada Yunus balığı gibi bir şey var. O ne lan? Orada yuvarlak bir şey var. Oo, şuna bak, şuna gitmek istiyorum ya. Bunun sonu nerede bitecek merak ediyorum. Abi adamlar gerçekten çok emek harcamışlar ya. Bu ne? Burası bindiğimiz yer. <laughs> Tamam. Buna da bindik. Buna da bindik. Şimdi burası neymiş? Buraya bindik mi? Buradan geldik zaten. Zaten buradan gelmiştik. Şuna binelim bakalım. Bu neymiş? Bu nereye götürecek bizi? Oo! Abi yüksekten. Of of of, çık çık çık. Şuraya bak ya. Arkadaşlar map çok güzel. Gerçekten bu map'te oynamanızı tavsiye ederim. Linkini vereceğim. Sakın indirmeyi unutmayın. Ha, çok eğlenceli ya.
Nerede bitecek bu? Bitti. Tamam. Şimdi ona bindik, ona bindik. Burada ne var? Şuradan devam edelim mi? Burada da var bayağı bir şeyler. Bu neymiş lan? Burada ne var? Aa, burada da yiyecekler var. Bir dakika, o çiğ balık lan pişmişmiş. Pişmiş balık. Nasıl pişmiş balık lan bu? Neyse, daha biz hala acıkmadık. Burada bir tren daha var. Buradakiler ne? Burası neymiş lan? Neyse. Önce bir şuraya girelim bakalım. Bu ne? Bu nereye gidiyor abi? Bas bakalım. Yerin altına gidiyor bu. Oha! Adam bir o kadar da yerin altına yapmış ya. Bu ne lan? Abi adamlar harbiden var ya çok güzel yapmışlar ya. Hiç üşenmemişler var ya. O kadar çok şey yapmışlar ki. Oğlum nereye gidiyoruz lan? Bayağı hızlandık. Oha! Yukarı çıkıyorum sandım, aşağı düştük. Şuraya çıkacağız herhalde. Çık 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 çık. Oha! Uf! Oğlum aç lan şunlardan bir tanesini. Aç lan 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 lan. Hiçbir şey yok. Belki içinde bir şey çıkar diye bir şansım deneyim dedim ama <laughs> hiçbir şey çıkmadı. Herhalde bitiyor. Aynen, herhalde bitecek şimdi. Hala bitmedi. Ha, bitti. Ya çok güzel yapmış ya. Çok beğendim ben buraları. Burada ne varmış? Buradan gidelim bakalım. Burada bir kafeterya gibi bir şey var. Bu ne? Burada bir şey var ama. Aa. Şaka mı bu?
Ne oluyor lan? Vurduğumuz tablolar düşüyor. Ben anlamadım yani ne olduğunu. Herhalde ödül gibi bir şey verecek bize, eminim. Bize bir ödül müdül mü verecek? Bakayım abi. Vur bakayım. Devam et sen vurmaya. Devam edelim bakalım ne olacak. Bu niye yanmadı? Hepsini indirelim lan bakalım ne olacak. Bir <laughs> tane bile bırakmadık. Sonuç? Ne oldu ya? Ne olduğunu söyleyeyim bana. Tablo var burada, başka bir şey yok. Neyse arkadaşlar. Biz şu okları falan alalım da işimize yarar. Aç gözlüğün bu kadarı. <laughs> Şimdi burada ne varmış? Burada bir tren daha var. Bu ne? The Mousetrap Interest. Neyse dur bakalım bir gelelim ne olacak. Burada da vagon vermiş. Bir basalım bakalım nereye gidecek bu ya. Ha bu ufak ya herhalde. Abi bu ne ya? Oğlum ben burada indim ama. Heh, çıkış burada mı? Çıkalım ya, yeter. Şuna binmek istiyorum ben ya. Abi burada bir sürü şey var. Bu neymiş lan? Oha. Ver bakayım. Tamam. <laughs> Burası neymiş? Burası da kafeterya gibi bir şey. Şu yüksek şey neredeymiş ya? Ben ona binmek istiyorum ya. Nerede kaldı lan o? Vallahi orayı da kaybettik ha. Heh, şurada. Yürü bakayım ya. Oha, burada su kaydırağı var.
Su kaydırağı var. Su kaydırağına binelim. Nasıl bineceğiz kardeş? Aha. Aha. Şundan bir tane daha alalım. Daha diki yok mu bunun? Daha diki şurası. Şuradan bir binelim bakalım. Hop. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Hop. Oha, kırıldı lan. Oğlum. Lan. Abi lan. Oğlum hiçbir işe yaramadı ya. Bu işi sevmedim ben. Hiç kayamadık ya. Allah seni ya lan. Bir de su kaydırağı diye bizi kandırıyorlar ya. Yürü yürü yürü. Buraya geç. Şu. Ulan burada değilmiş ki şurası ya. Oha. Of. Burası neymiş lan? Burası korku şey mi? Abi dur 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 dur. Buraya bir girelim bakalım. Nereden giriyoruz? Heh. Korku treni. Bas bakalım. <laughs> Adamlar korku treni yapmışlar ya. <laughs> Ya süper ya. Oha, orada ne var lan? <laughs> Bu ne? Lan beni almadan gitme. Ulan vallahi az kalsın gidiyordu ha. Kes lan. Vallahi az kalsın kalıyorduk orada. Kötü oluyordu. Neyse, üzerimizde gerçi vagon varmış ya. Niye endişe yapıyoruz ki? Evet arkadaşlar, buradan da çıktık. Şimdi şu büyük olana binmek istiyorum ya. Buna değil. Şuradaki yukarı kadar çıkan var ya, uzaya kadar çıkan. Ona gitmek istiyorum. Artık diğerleri umurumda değil. Ona da binelim de. Nerede lan o? Buradan gidiyoruz herhalde. Buradan, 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 buradan.
Heh. Buymuş ama. Nereden çıkacağız? Oraya nereden gidiyor? Herhalde buradan. Evet arkadaşlar, burası. Burası, burası. Hadi bakalım. Hadi bismillah. Başlıyoruz. Hop. Abi süper ya. Gece de oldu. Şuraya bak, her yer aydınlık. Abi 10 numara ya. Oha. Bulutların üstüne çıktık. Oha. Orada bir şeyler daha var lan. Yukarı kadar çıkan bir şeyler daha var. Uf. Yüksekliğe bak. Of. Şu kalpli yer neymiş onu merak ettim. Neyse buradan inelim de arkadaşlar. Bir inelim buradan. Herhalde. Oha, yerin altına indik. Oğlum yerin altında ne işimiz var? Oha. Adam buraya ne çizmiş ya? Kardeş ne zaman bitiyor bu ya? Evet, sonunda bitirdik arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.